Normal.
Yok. Çekeyim mi?
Evet biz nereye gidiyoruz? Biz Meltemlere gidiyoruz ve yolda... Aa kapıyı da açmadım. <laughs> Yolda e, dur Melis okey. Ha sen mi geleceksin?
Ya
Tamam. Ayçiçeği tarlası gördüler. İndi hepsi. Çekildiniz mi güzelce?
Günaydın.
Hello.
Hello.
Çekildiniz mi güzelce resim?
Bir dakika kapanmadı.
Dur.
Kapandı kapandı.
Kapandı kapandı asmış. Evet bay bay.
Asya iyi mi annem?
Çok eğlendik.
Bacağım çok kötü şeyler battı.
Çok eğlendik.
Bacağıma da çok güzel şeyler var.
Bana da ayağıma. Günaydın Kartal.
Bu da uyandı bu sırada uyuyordu.
Ne haber?
Kemerini takın.
Araba durunca uyandı.
Makyajsız olmamız kötü oldu. Evet kanki gelir zaman. Makyajsız olmam kötü oldu.
Olsun doğal hale daha güzel olur.
Niye? E şeyle makyaj koysaydın kendine Instagram'da öyle çekseydin.
Oradan Instagram yapıyor. Daha ne yapsın?
Yani. Güzel miydi Asya?
Güzeldi.
Güzeldi de çok kötü.
Güzel, çok güzeldi.
Gerçekten bacaklarım çok acıdı.
Ne bir şey mi battı?
Benim de biraz battı. Benim tam ayağıma battı.
Evet, bir sürü.
Yani aralarında mı giderken mi yolda mı?
Nan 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 nan.
Her yerde.
Her yerde.
Normalde sen çiçek koparacaktım ama koparamadım.
Şey ya batıyor sanki.
Ee, öyle anneciğim.
Şey bu kadar sapı var.
Her şey.
Evet. Bu kadar.
Aa.
Yani bu makassız olmaz yani o.
Evet gerçekten bu kadar.
E nasıl ayakta duracak?
Tabii. Tabii hem bir oraya dönüyor bir oraya zor.
Ay senin
Bunlar siz şey yaptınız ya.
Şey klima açık. Ha.
Kartal.
Hava sıcak ama.
Kartal nerede? Kartalın saçlara bakar mısın?
Yok bir şey. Klima açıkmış.
Ama esmiyor ki.
Çocuk adam.
Hmm.
Ton ton.
Araba durunca uyandı.
Belki üstümüzden bir kuş geçer videosu
Renkler harika. Ne?
Asya'nın kombinasyonu. Belki üstümüzden bir kuş geçer şarkısını da koyar.
Güzel oldu. Bana Bana bir şey yapabilir miyim? Beğenmezsen
Ben böyle tatlı değil.
Özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendimi zarımı kazmak. Elimden gelen oturup benimle sana şarkılar yazmak. Sıcak değilmiş yani.
E su o kadar sıcak olamaz tabii. Dur.
İyi ama yine.
Hava güzel.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Geçen Burada.
Güneş koruyucusu nerede Kartal'ın?
Burada.
Sürelim.
Evet Kartal'ın ilk havuz sefası inşallah. Bakayım annem.
Kabarmaz ha.
Annem.
Tebiş. Ya bırak çocuğu bir rahat.
Ya.
Bir çocuğu rahat bırak 40 yılın başı gelmiş.
Hadi bakalım. Kim sokacak onu?
Kartal hazır mısın?
Kim sokacak?
Ben şimdi atlayacağım şeyle beraber kartalla.
Ya görüyoruz atıyorlar ya çok özeniyorum ama cesaret edemiyorum.
Evet. Evet.
Hani
Ama
Yok yok.
hiçbir şeysiz
yanında biri
Daha ilk ya olmaz.
atıyorlar ya.
Yine apsele görünüyor.
yanında biri olması.
Yok yok yeni çıkardım.
Biskolata. Mayoluktan bir haber mayo gibi. Üşüyor yani. Eser daha çok üşür. Yok sararız bunu sırtını hemen. Buraya koy biraz.
Ama alışsın yüzüne ne gidecek ki denize.
Bak bak bak. Bak alıştı bile bak bak.
Bir süre sonra alışacak tabii canım. Ağlamayacak aha.
Alıştı yengesi. Alıştı değil.
Banyo yaparken ağlıyor mu?
Yok ağlamıyor.
Alıştı.
Soğuktan ağlıyor şimdi.
Meltem bak yüzüstü tut o kendi elleriyle oynasın yavaş yavaş.
Su soğuk ya. Ondan ağlıyor. İlk defa giriyor daha.
İşte böyle alışması lazım.
Tabii.
Hop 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 hop.
Canlarım. Kuzularıma bak. Hanimiş kartal?
Bırak. Hemen ayaklarını get- geri getiriyor bıraktım deyince. İndir ayaklarını. Bıraktım. Hop. Aşkım ayaklarını indir. Ayaklarını indir indiremiyorum seni. Heh. Bir. Aşkım az önce kurtardım. Kartal
Oh. Kartal nerede?
Ayaklara bak.
Keyfini yerim senin.
Gidiyoruz.
Bay bay.
Bak bak ayaklarına ne güzel.
Allah. Sallıyor sallıyor.
Bıraktım ayaklarımı.
Heh, heh. Bak yap öyle gideceğiz. Yap öyle gideceğiz. Yap.
Mi?
Evet. Çıkar.
Çek.
Hala çekiyor.
Tamam işte az önce olmadı. Geç şimdi.
Hayır ağlamak yok.
Oldu. Uykuluyken elindeki
Nereye tutuyorsun?
Onu hiç bilmiyorum. Evet, Meltem Gelin'den içli köfte desem de inanmayın çünkü o yapmadı.
İnanmayın.
Meltem'in babaannesi hazırlamış sağ olsun içli köfte hazırlamış. Birazı haşlandı, birazı da kızarıyor.
Güzel.
Çok yaşa.
Niye böyle mesela oluyor?
Bulgurdan ya da orada bekledi diye mi? Bunlar herhalde kalmış şey yapmışlar değil mi? Kız dur çok koyma. Ha, kaç tane koydun?
Tamam. Dört. Tam dört sığar ama.
Sığdı.
Burada haşlanıyor, tavuk oluyor.
Orada ne var?
Bir de taze fasulye pilavı aldım Melis.
Taze fasulye burada, pilav burada. Haşlananlar nerede?
Haşlananlar götür.
He masada. Tamam masada şimdi gösteririz.
Yani masamız. Anne haşlananları alayım mı? Bilirsin.
E onları onun üstüne koymayacağım mı? Getireyim mi tabağa?
Evet. Yok buraya koy bence.
Azıcık daha şey olsun.
Benim ellerimden dermişim ama yalan. Desem dedik. Az önce itiraf ettik.
Dediniz mi?
Söyledim söyledim.
Ay Mimarı başka.
Malatya yöresine ait. Değil mi?
Evet Zöhre Uçar'a ait.
Meltem'in babaannesi yaptı. Ellerine sağlık bu arada. Videoyu çekiyorum.
Ay teşekkür ederim.
Malatya'ya ait değil mi bu tarifin?
Babaanne.
Ha.
Siz orada nasıl yiyorsunuz peki? Yani haşlama mı kızartma mı?
Kızartma da yiyoruz. Analı kızlı var bir de bunun.
Biliyorum evet.
He, onu da yapıyoruz. Yani çok çeşidi var bunun.
Bu gelinli kaynanalı.
Evet ama her yöreninki değişiyor.
Hı hı.
Değil mi?
Evet Sedacığım bu gelinli kaynanalı.
Çok güzel. Yani bu <laughs> Yok analı kızlı ama.
Bu gelin bu kaynana.
He, doğru.
Analı kız gelin orada duruyor.
Bu, bu, evet, bu bize yarısı kızarınca öyle oldu. Birazı gelin birazı kaynana gibi oldu.
Ay canım.
Ellerine sağlık. Çok çok güzel.
Afiyet olsun.
Bu pişti mi?
Biraz daha hadi bunu bu postayı.
Pişirdi Meltem.
Bir de böyle küçük küçük daha güzel. Annem böyle daha büyük yapıyor. O bayağı bir doyumluk da oluyor gerçi de hani böyle daha güzel hani böyle daha bir
He. He, derin yağda kızartıyorum. Yani.
Yani çiğ yapıyor, haşlanmadan değil mi?
aparatif gibi. Ama tabii daha uğraş o ayrı.
Hiç haşlamadım.
Yo uğraşı yok ki bunun. Ha patates kızartmışın ha onu yok.
Hani yapma uğ- ha, tabii yok şey olarak yapma uğraşı.
Harika ama yani şekillerine ben çok beğendim.
Ha yapma tabii. Bunu
Evet evet
Bak
salat
çok güzel.
ya hepsini aynı yapmış.
salata sala, salatalığı salatalığı bile
Harika.
Evet gördüm.
koyuyorsun. Böyle hemen yapıyorsun. O çok ben denedim çok güzel yapabiliyorsun yani.
Mantıklı.
Bu postayı daha kızarttım bak.
Oluyor.
Evet daha iyi oldu süpersin.
Değil mi?
Evet Müzeyyen ablacığım sağ olsun.
Ne demek?
Kartalı aldı.
Yıkadım, uyuttum, yedirdim.
Yıkadı. Yedirdi.
Koltuğuma da işedi.
Ama koydun mu bezini koymadın mı hemen?
Olsun. Koy.
Banyodan önce mi sonra mı?
Havuzdan gelir gelmez hemen Melis almış koymuş önüme baktım bana bağırıyor.
Ay inanmıyorum.
Anne işiyor ne yapayım işesin bir şey olmaz dedim sıkıntı yok.
Ay. Ay Allah'ım ya
Sildik hemen.
Sevgi teyze.
bak görüyor.
Aradık seni var.
Niye almadınız onu da keşke alsaydınız bir dahakine.
Ama çok uzak o çok uzak.
Uzak olmasa
Onda araba var aslında gelebilir yani.
Biz eee, şeyde dur. Havuz başında sefa sürerken Müzeyyen abla evet Kartal'la ilgilendi sağ olsun. Eline koluna sağlık.
ne demek her zaman.
Uyuyorlar şimdi Asya da uyuyor o da uyuyor. Biz de yemek hazırlığındayız. Koltuğuna da işemiş.
Oh!
Ah, oh işemiş geldi buraya işedi gitti.
Canı sağ olsun Kartal'ın.
İlk defa geldi buraya işedi gitti valla.
Hoş geldin, hoş bulduk işemesi o.
Evet o hoş geldini bir de şeyde yaptı. Balkonunda saksısını da kırdı değil mi? Saksı mıydı o?
Ya çi- küçük bir şey, önemli değil.
Evet. Evet.
Kartal'dan önemli değil.
Çocuk daha yürümüyor bu katlar bu katlar.
Kartal yavrum yerim onu.
Arkadaşlar, ay ne kadar güzel çıkıyorum şu anda. Kendim beğendim.
Yandım mı ben? Yok ben çok yanmadım.
Ben rengim açıldı benim yani. İndim geldim ya böyle rengim açıldı.
Ama sen güneşte durmadın. Ben şimdi yarın belli oluyor. Bak birazcık yandım. Burada çok belli olmuyor ama yarın daha çok belli oluyor.
O kadar acıktım ki. O kadar acıktım ki.
Ailenin fedonu Selim. Selim kapkara oldu.
Hazır ya Selim'i görsen Eda Taşpınar kim?
Kapkara oldu Selim.
Adına yağ çıkartıracağız şey yağı.
Şöyle azıcık gösterelim Selim'e.
Selim görünmüyor siyahlıktan.
Bak vallahi bak gö gö
Gırnata gırnata gırnata. Ataka ataka ataka.
Kapkara oldu kapkara. Kız yanmasın.
Daha yeni.
E, son posta.
Son son.
Ya muhakkak bu da çok güzel.
Deneyelim.
Ama alışıyorsun yani herkes mesela dışını.
Ekşi diye mi böyle kırıştı?
Kendi ısırdı ha valla. Oy bebiş.
Bi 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 bi. Parmağa bak parmağa bak parmağa bak.
Çok, çok komik gerçekten ya.
Oh yiyor valla.
Kayısı zannetti.
Olabilir.
Bu kayısı da daha güzel şey yumuşak ya.
Kartal ah.
Evet.
Kayısı biraz sert.